Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kupa nasıl kasılır onu göstereceğim.
Let your spirit soar.
Evet. Gelelim. Yani bugün sizlerle şey Brawl Stars oynayayım dedim. O yüzden Brawl Stars oynayacağım. Evet. Gelelim. Hangi karakteri kullansak? Frank'i kullanalım. Ama iki kişilik arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi gelelim. Kupalı alalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, oyun işte bu video o yüzden bu video şimdi arkadaşlar. Hadi adamsan adam adamsın adam. Adamsın da adam öldürdüler ya. Vallahi billahi ölmüşse deli resmen ya. Resmen deli. Almaya başlayacağım. Evet, gelelim. Hadi öldürmesin. Hoppa. Evet, bu kadar işte, bu kadar. Yol bak. Ya şuradan sıkıntı var yani burada biraz arkadaşlar. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu alalım hemen başlayalım. Böyle kasılır arkadaşlar. Önce başlayalım arkadaşlar.
Bu kadar işte. Oyun böyle oynanır. Aga böyle değil mi? Adam gibi oynayın ya. Adam gibi oynayın işte. Mal oynayın. Evet. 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 Burada tutsak arkadaşlar. Hemen gitmiyorum. Böyle oynamamız kötü yani. Heh. Evet. Evet. Arkadaşlar gel lütfen ölme ya. Ölürse mahvolduk. Aa, öldü zaten velet. Evet. Öldü yani velet. Sen neyse. Başladık şimdi. Aga yeni sıkıntı falan yok aga. Gel gel. Aa, ölme sakın ölme sakın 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 aga. Kolayca oyna şu oyunu. Aga. Bak bu biraz sıkıntılı şeydi. Aga. Ya. Yok oynamıyorum. Başlayalım yani. Bismillah. Bismillah dedim öldü yani. Nasıl çocuk o? Yine de bir kupa kasalım. Kupamız bu kadar oldu. Üç tane daha atalım. Videomuzu bitirelim. Arkadaşlar. Yok. Ben biraz uzaktan vuruyor diye güzel. Ee, biraz az o yüzden öldü. Vurması uzaktan kötü vurduğu için biraz sıkıntılı Pam. Ama kar efso yani. İçinden geçiyor yani. Kazması içinden geçiyor. Hemen yani güzel veriyor. Çok geniş vurması güzel. Evet, sokaklar seviyesi de güzel.
Lan. Ya. Hadi be aga aga, hadi be. Hadi be aga yani. Hadi be aga yani ya. Nasıl ölürüz ya? Aga ay kaç aga kaç kaç burası sen bu dünyanın burası. Ama orada birisi varsa öldük. Sen kimsin lan? Diyoruz ve kaçıyoruz aga. Bismillah diyoruz. Evet. Kolayca öldük yani. Hadi şurayı. Hadi be abi abi abi. Aga be. Abi ya. Kötü iki tane daha yapalım bitsin yani videomuz. Ya da bu da son olsun. Bu da son olsun arkadaşlar. Başlayalım. Bu da son olsun. Sonra videomuzu bitiririm. Biraz uzun olmasını hiç hoşlanmam. O yüzden biraz yaptık bırakalım. Bugün. Bu bana vurmaz yani. Yani ya. Ne tayı nasıl vuruyorsun? Aşk olsun resmen. Abi ya. Frank misin neysin oğlum? Kaçsana oğlum. Ben Leon, Leon olsa arkadaşım ya. Ya bir tane ya. Bir tane daha yapalım yani ya. Hadi bir tane daha yapalım. Hadi bir tane daha yapalım ve bırakalım videomuzu. Ya aga nasıl? Nasıl yani? Onu da bana bıraktı aslında. Gerizekalı bu köpek. Bana bıraktı aslında onu da ya. Hadi ya. Lütfen, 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 lütfen. Ya tamam aga bir tane daha yapalım. Çok olsun. Biraz biraz uzun olmasını istemiyorum. Ama siz, sizin için yapacağım bir tane daha. Evet. Tamam başlar arkadaşlar. Aa Barley ya. Barley kötü oynar da. Yani biraz güzel yani. Güzel kötü, güzel kötü, hiç güzel kötü. Niye biz güzel kötü diyoruz? Biz hiçbir şeyden hoşlanmıyor muyuz lan? Hiçbir şeyden hoşlanmıyor muyuz lan? Aga ölürsen seni yani ne diyeyim yani, yok ham yani. İsmine bak bir de, ayıp lan, küfür mü ediyor lan, nasıl bir isim? Arkadaşlar ben ne diyeyim şimdi?
İşte, Nita var lan yanımda. Nita Nita var yanımda. Yanımda Nita var aga. Yanımda Nita var, Nita. Nita var. Nita var lan, Nita Nita. Hayır lan. Hayır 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 hayır, ölmedim ölmedim ölmedim, hayır ya. Aa, ölme sakın sakın. Bak o da kendisi ölecek dedim. Tamam arkadaşlar. Hmm. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.